Dijital bağımlılık çocukların göz sağlığını da bozuyor. Sürekli ekrana bakmak çocuklarda miyobun hızla artmasına neden oldu. Gözlüklü çocuk sayısı arttı. Ha, benimki anlaşılır bir şey. Yaş haddinden. Peki göz sağlığını korumak için ne yapmak gerekiyor? İşte uzmanından önemli uyarılar.
Cep telefonu, bilgisayar ya da tabletlerle geçirilen uzun süreler çocuklarda göz sağlığını olumsuz etkiliyor. Göz kayması eğilimi olan çocuklarda durum daha da vahim.
Zeminde göz kayması eğilimi olan fakat bizlerin takipleriyle, gözlüklerle idare ettiğimiz, yani kendi kendini idare eden tabloların dekompansasyona döndüğünü, yani gözlükle de kontrol edilemez hale geldiğini, hatta ameliyatlara gittiğini görmeye başladık.
Dijital bağımlılık miyop vakalarını da artırdı. Öyle ki 2050 yılında dünya nüfusunun %50'sinin miyop olacağı öngörülüyor.
Çocuklarda bilhassa göz yönünden uzun süreli yoğun yakından bakmak miyoplarda hızlı bir artış davet etti ve miyopu da adeta miyop da bir pandemi haline aldı diyebiliriz. Burada dünyada yaygın, giderek artan ciddi bir toplumsal sağlık problemi haline geldi.
Miyop, göz kayması, göz yorgunluğu ve çift görmeye neden olabiliyor. Peki göz sağlığını korumak için neler öneriliyor?
Göz sağlığını korumak için bilgisayar ekranının tam göz hizasında olmasının önemi büyük. Ayrıca her 20 dakikada bir 20 saniye ara verip 6 metre uzağa bakmak gerekiyor.
Bakıyoruz.
20-20-20 kuralı var. Akılda tutulacak bir kural şu: her 20 dakikada bir 20 saniye süreyle 20 feet ve ötesi, yani 6 metre ve ötesine bakıp gözü dinlendirmek.
Ayrıca göz kuruluğunun önüne geçmek için suni gözyaşı damlalarının kullanılması, çocukların da dışarıda daha çok vakit geçirmesi öneriliyor.
Evet, böyle değil. Göz hizasında olacak.